Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı, zil tuşunu açmayı unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, başlıyoruz. Lan ne oldu? Lan ne oldu? Ha, tamam. Tamam arkadaşlar, şimdi burada bu haritada P U B G oynayacağız. Şarjım dokuz, erken bitirebilirim. Erken bitireceğim. Şimdi özür dilerim. Hadi bakalım başlıyoruz. Arkadaşlar bu benim hayattaki ilk videom. Heyecanlıyım biraz. Bu benim hayattaki ilk gerçek videom. Heyecanlı olabilirim. Bu hayattaki ilk P U B G videom. Heyecanlıyım. Heyecanlıyım. Böyle çıplak oynuyorum ama erkeğim yani. Erkek çocuğuyum, bir şey olmaz. Uf, heyecanlıyım lan. Heyecanlıyım. Heyecanlıyım. Arkadaşlar başladılar ama çevireceğim, merak etmeyin. Lan oyun kasıyor. Arkadaşlar benim mikrofonum da yok, bir aletim yok ama yine de sizin için video çekiyorum. Hadi bakalım arkadaşlar. Karşımdaki adam bot. Kovalayabilirim ben onu. Arkadaşlar ben diğer YouTuber'lar kadar zengin değilim P U B G'de. Ama sizin için böyle videolar çekiyorum yani. Arkadaşlar benim hayalim Sasuke ile versus atmak. Sasuke'yi yeneceğim pek düşünmüyorum. Ama benim hayalim Sasuke ile versus atmak. Sasuke bu videoyu görüyorsan lütfen ekle benim. İsmim dokuz tane U şurada gör görüyorsundur. Allah ya. Lan lan of ya. Bot dedim, adam beni yeniyor. üç iki. Bakalım kim kim yeniyor bilmiyorum arkadaşlar. Birimiz birimizi öldürünce belli olur. Arkadaşlar ben ye arkadaşlar o yeniyormuş ama artık üç üç. Çeviriyorum. Arkadaşlar tava atan mı? Arkadaşlar yorumlara yazın, ta tava atan mı? Yorumlara göre yapacağım.
Doğru anı bekliyordum ama olmadı bakalım. Allah izin verirse yeneceğiz. Allah izin verirse yeneriz. Hoppala. Tak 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 tak. Allah Allah. Geliyor geliyor. Ama arkadaşlar benim bazen eğimim kayıyor. O yüzden özür dilerim. Bazen benim eğimim kayıyor. Allah lan lan lan. Allah of ya. Ben önüme çıkan her herkese bot demiyorum arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız gerçek oynuyor.
Sahip olmak için telefon numaramız artı dokuz beş yüz otuz iki iki on yedi artı doksan beş yüz otuz iki
Allah! Sinir olmaya başladım ama. Hoppala. Arkadaşlar video çekiyor muyum bilmiyorum. Öyle konuşuyorum ama. Tak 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 tak. Oho, havada vurdum. Korkak kaçtı. Tak. Tabi isabet. İnşallah yanında da